Oh. <gülüyor> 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 Bir beni sustursun yoksa karanlığa çarpan surat başı boşsa bedenin bana teslim kalacaksa biri beni sustursun ya da mahkumsun yaptığın suça karşı parmaklıklara kaça vurgun ama senin de dönekse ruhun biri beni sustursun oldu ya yediremedin sözleri kendine oldun rencide hadi bize küfret ya da rest sonra dua et biri beni sustursun bak bastı kafa tasımı ritim azdı hayat nasıl bir tarzı Bana varsa şanslı biri hadi beni sustursun Hadi diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun Kalpteki ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelle O zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi vurdurdum. Batı kentten el salladım sana görmedin Arabanı sürtüp üstüne sürmedin Ankara'nın martılarını ben öldürmedim Sanılanın aksine hiç çayı gezmedim Kesmedim sesi gel gör Benim alt komşu katili Hey apartman sakinleri Rahatsız olan varsa hadi beni sustursun Çizdiğin seni boşuna dolanma Yola koyu susturmak için oyalanma Yolda bana rast gelin, sen elinden gelen koyma adres belli ha. sesin geldiği yer kime sorarsan dinleyerek tarif edersen de bulursun gelip beni susturursun hadi diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun Etmimi, o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi buldurdum Diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun Bu ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyi buldurdum Bence buna kulak ver her gece dinle kendine gelince de ses ver Ses giderse baştan aç bana söz ver Hadi konuşuver artık benle beraber Şşş bak millet Ustu bana ille oldu duygulandım bak gözlerim doldu tüm komşular keyfinden oldu çok da sikimde git polis çağır çok da sikimde avaz avaz bağır çok da sikimde çünkü Yasin sağ size deneme susturmayı çıkar tepenize girer evinize en son desibel de ses komşu kızı Sibel de şahit her gün bana verse de Hadi diyelim susturdun beni kelimelerimi durdurdun Kalpteki ritmimi o zaman bil ki ben de senin için bu kelleyim